Yeni bir videodan herkese selamlar. M5 etkinliğinde ücretsiz 85.000 geçiş XP'si kasarak Yu Zhong Prime kostümünü nasıl alırsınız? M5 etkinlik mağazasından M5 paralarını biriktirip Roger Prime kostümünü ve diğer eşyaları en ucuz almak için neler yapmanız gerekiyor? M5 Yu Zhong figürü alınmaya değer mi? Almak için neler yapmanız gerekiyor? Ve ekranda görmüş olduğunuz bu görevleri uygulamalı yaparak görevler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Uzun lafın kısası M5 etkinliği ile ilgili bütün detaylar bu videoda. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, sırayla başlayalım. Satın alma kısmından M5 geçişi almak ve M5 geçişi plus almak arasındaki fark nedir? Zaten ekranda görüyorsunuz. Mesela burada diyor ki geçiş seviyesi artı 3. Plus kısmında da diyor ki ekstra geçiş seviyesi artı 2, yani 5 level mı olacağım direkt? Hepsini öğreneceğiz şimdi. Ben normalde bunu alacaktım ama size göstermek için buradakini alıyorum. Şöyle hemen geçişimizi alalım. Ve 5000 geçiş XP'si elde ettim. Sizler direkt almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Çünkü oyunumuza M5 destek sandığı gelecek. O sandıkta çekilişler yaparak M5 geçişini almanız kolay oluyor. Fark ettiyseniz bize toplamda 699 M5 jetonu verdi. M5 geçiş plus almanın faydası şu. Geçiş seviyesi artı 3 diyor ya, o artı 3'ün üstüne bu artı 2'yi de ekle, artı 5 oluyor. Mesela M5 jetonu artı 399 diyor ya, onun üstüne buradaki 300'ü de ekle, 699 oluyor. Bunun yanı sıra M5 özel iz efektini, animasyonu, bolca XP aldık. 5000 XP. Satın alma olayı bu şekilde ama biraz önce de söylediğim gibi sizler direkt satın almak yerine destek sandığı etkinliğini bekleyerek burada çekilişler yaparak M5 geçişini şansınız varsa çok daha uygun fiyatlara alabilirsiniz. 85.000 geçiş XP'sini ücretsiz nasıl alacağız? Hemen sağ taraftan görevler sekmesine tıklıyorum. 27-28 gün boyunca buradaki günlük görevlerin hepsini yaparak bayağı bir XP kasıyorum. O 85.000'in içerisinde burası da var. Hızlı bir şekilde XP'lerimi şöyle toplayayım. Günlük görevlerimi tamamladım. Her gün bunları tamamlamaya da devam edeceğim. Mücadele kısmına geldiğimizde burada da görevleri tamamlamamız lazım. Bunlar günlük olarak yenilenmeyecek. Mesela 1000 XP diyor ya, bir defa tahmin etkinliğine katıl. Katıldım, 1000 XP'mi aldım. Bakın bura birebir oldu. Alıyorum. Şunu da alayım. Mücadeleyi alayım. Şimdi aşağıya doğru indiğimde buraya baktığımız zaman 1'e 3 diyor. Yani ben etkinlikte bir kez tahmine katıldığım için birinci görevi yaptım ve diğeri 3 tahmin istediği için 1'e 3 gözüküyor.
3 tahmin yaptığımda bu sefer 3'e 5 olacak. 5 tahmin yapınca bu sefer 5'e 8 olacak. Sonra 8 tahmin yaparak bu görevi de bitireceğim arkadaşlar. Bunlar günlük olarak yenilenmeyecek. Görevlerdeki soru işaretlerine tıklayarak oyunun sizden neler istediğini daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Günlük kısmından ve mücadele kısmından görevleri tamamlayarak bayağı bir geçiş XP'si kasıyoruz. Ücretsiz bir şekilde. Oyunumuzun tahmin alanı var. Etkinliğin içerisinde de mevcut. Tahmin kısmına tıkladığınız zaman oyun bizi hemen tahmin ekranına atıveriyor. Burada tahminler yapmanız lazım. Tahmin yapabilmek için de M5 tahmin jetonlarına ihtiyacınız var. Oyun sizlere günlük olarak şurada gördüğünüz gibi tahmin yarışmasına giriş yap. Buraya günlük olarak giriş yaptığınızda oyun sizlere 20 M5 tahmin jetonu verecek. Buradan alıp tahminlerinizi yapabilirsiniz. Ama yetmiyorsa şu üst taraftaki artı butonuna basarak birden fazla tahmin jetonu alabiliyorsunuz. Bakın 50 elmasa 250 M5 tahmin jetonu aldım. Ve ne yapıyorum? Geliyorum bu maça. Örnekle yapıyorum bunları. Diyorum ki şuraya 100 basayım, oynuyorum. Mesela şuna diyorum 50 basayım. Tahminleri yapmaya devam ediyorum ve burada görevlere baktığımız zaman haftalık tahmin yarışması 4 defa katıl diyor. 3 defa katılmışım. 4 defa katılırsam buralardan da geçiş XP'leri toplayacağım. Hemen şuradan da yapalım. Bunlar tamamen test amaçlı arkadaşlar. Sizler araştırıp ona göre tahmininizi yaparsınız. 4 tahminde bulunduğum için hemen al butonuna basarak geçiş XP'mi aldım ve bir hafta sonra burası bir daha yenilenecek. Ve bir hafta içerisinde de yaptığım tahminler sonuçlanırsa, o tahminlerden herhangi biri doğru gelirse bu alandan yine geçiş XP'si almaya devam edeceğim. Tahmin alanında ücretsiz geçiş XP'si kasacağımız alanlardan bir diğeri. Bunun yanı sıra takım desteği alanına giriş yaparak buradan da desteklediğiniz takıma her gün ücretsiz bir şekilde ekranda gördüğünüz gibi oy vererek geçiş XP'si alabilirsiniz. Bunu her gün yapacağız. 28 çarpı 60 yaparsınız. Çıkan sonuç toplamda alacağımız geçiş XP'si olur. Fireflux'a destek olmak için şunları bir alayım bir kere böyle. Tamam. Takımınıza destek oldukça da şu alt kısımda hayran seviyenizi arttırabiliyorsunuz. Bunların dışında ücretsiz geçiş XP'si kasmak için sıralı desteğinden faydalanmamız lazım. O da şu demek oluyor. Zaten bunun da görevi var. Hemen şuradan sıralıya giriyorsunuz arkadaşlar. Bu pik ekranının sağ üst kısmında pankart alacağımız alan var. 10 elmas karşılığında pankart alabiliyorsunuz. Ben buradan keşke burayı daha fazla seçebilsem. Her hafta 20 tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kazanmanıza göre, kaybetmenize göre bayağı bir geçiş XP'si toplayacaksınız. Bilginiz olsun.
Taneyi aldım. Oyuna başladığımda Bumpik ekranında maça başlamadan önce üst kısımdan pankartlarınızı kullanmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Zaten o ekrana geldiğinizde pankartın logosunu falan görüyorsunuz, anlarsınız. Kullanacaksınız. Ve o ekranda sizlere kazandığınızda ne kadar, kaybettiğinizde ne kadar geçiş ekspresi alıyorsunuz detaylarını veriyor. Saymış olduğum görevler dışında etkinliğin kurallarına, rehberine girdiğinizde bu alanda nasıl ücretsiz geçiş ekspresi elde edilir maksimum sayılar verilmiş arkadaşlar. Buradaki başlıklar bizim ücretsiz geçiş ekspresi toplayacağımız başlıklar ve miktarları da yazıyor. Anlamadığınız yer olursa lütfen yorumda belirtin. Tek tek yorumları okuyup sizlere gereken desteği vereceğim. M5 etkinliği ile ilgili bütün detayları sizlere anlatacağımı söylemiştim. Şimdi tek tek etkinlikleri yapalım. M5 geçiş etkinliğini takip et demiş. Al butonuna bastığımız zaman buradan da ön kayıt yaptığımız için ön kayıt sandığından 1000 tane geçiş ekspresi aldık. Bunun yanı sıra şu etkinlik var. M5 şampiyonası başlangıç indirimi. 5000 elmas yüklemeniz gerekiyor. 5000 elmas yüklediğiniz zaman yanlış hesaplamadıysam 13.725 geçiş ekspresi de buradan alıyoruz. Hızlı bir şekilde şöyle toplayalım. Evet, burada görevi de yaptım. Sizler yapmak zorunda değilsiniz. Zaten ücretsiz görevleri tamamlayarak Yu Zhong Prime <laughs> alıyorsunuz. Öyle diyeyim yani, çok tuhaf bir durum. Ve burada bir görevimiz daha var. M5 şampiyonası geri dönen oyuncular hediyesi diyor. Bu alanda da 14 gün boyunca oyuna giriş yaparak toplamış olduğunuz enerji kanatlarıyla birlikte ödül takası kısmından Belerick kahramanının bu kostümünü, bu emojiyi, M3 şanslı avatar çerçevesi, M3 görkemli varış, M3 görkemli dönüş ve küçük amblem sandıklarını toplayabiliyorsunuz. Diğer bir etkinliğimiz ise M5 destek sandığı arkadaşlar. Bu ayın 24'ünde oyunumuzda aktif olacak. Burada elmas karşılığında çekilişler yaparak geçiş ekspresi alabileceksiniz. Bunun yanı sıra da M5 geçişi çıkartabileceksiniz arkadaşlar. Parası olanlar için, elması olanlar için de XP kasmak için çok mükemmel bir yer burası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Etkinlik geldiğinde burası için de birçok abonemin hesabına giriş yaparak çevirmeler yapacağım ve onlara M5 geçişini çıkartmaya çalışacağım. Bu etkinlikte gelecek olan etkinliklerden bir tanesi ve diğer etkinlikse Ulu Boğa'nın çağrısı. Minotaur'un kostümünde buradan alabileceksiniz. Sizlerin huzurunda almak istiyorum. Şöyle çevirelim. Deneme kartı. Şu çaprazdan deneyelim. 10 elmas veriyoruz şu an. Sihir tozu. Kıstıralım, bir alanı daraltalım. 40 elmas veriyorum. Tamam. Şimdi 70 elmas vereceğim. 130 elmas falan harcadık yanlış hesaplamadıysam. Kapatalım. Şu an 230 elmas olacak. La oğlum versene. Alo. La yoksa bunun yanında mısın lan? Sen var ya sen. Aa. Acaba şurada mı?
Lan en son verdi ya lan. Bu tarz etkinliklerde şanslıyım ama demek bu sefer olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, Minato'nun Boğa kostümünü aldık. Ya ben tank mainli birisi olduğum için kostüm geldiğinde çok hoşuma gitmişti. Bu şekilde de çağrı etkinliğinden faydalanabilirsiniz. Evet canlar, tüm bu anlattıklarımı yaptım ve etkinlikte 27. level'a kadar geldim ve yaptıkça görevleri şöyle level atlamaya bakın. Mücadele kısmına görevleri de bayağı bir yapmışız, ilerletmişiz. Güzel. Hadi oğlum daha vereceğim ha. Tamam. Evet, 29 level olduk. Devam edeyim. Bu etkinlikteki level barlarından da çok güzel ödüller toplayabileceksiniz. Asıl önemli olan burada bedava alacağımız Kimmy'nin kostümü. Bunu da bedava alacağız. Bayağı bir geçiş ekspres toplayacağımız için bu kostüm de bedavaya geliyor. Yu Zhong'un kostümü. Şu 80 level'a kadar, hatta 85 diyelim. 85 level'a kadar ücretsiz bir şekilde çok rahat geliyorsunuz ama sonrası için arkadaşlar para yatırmanız gerekiyor. Bakın şunu almak için, şunları toplamak için para yatırılması gerekiyor ve en son figür için para yatırılması gerekiyor. Ve buraya kadar geldiğinizde buradan birçok M5 parası elde edeceksiniz. Bu paralarla birlikte etkinliğin mağazasına gelerek Roger kahramanının Prime kostümünü ve diğer eşyaları satın alabilirsiniz. Figürü nasıl alacaksınız? Oyunun kurallar kısmına tıkladığınız zaman heykelcik ödülüyle ilgili bütün detayları veriyor arkadaşlar. Ve bu alt tarafa baktığımız zaman 5000 elmaslık ödülü 3000 elmasa indirmiş Mobile Legends oyunu. Lütfen ülkenizdeki veya bölgenizdeki nakliye ve ithalat politikalarını onaylayın. Covid gibi elde olmayan sebepler nedeniyle heykelciyi gönderemezsek bunun yerine tarafınıza 3000 elmas göndereceğiz. Ben geçen yıl ekranda görmüş olduğunuz bu Beatrix, daha açmadım bile. Bu figürü aldım arkadaşlar. Geçen yıl aldım ve Türkiye'ye gelmediği halde aldım. Nasıl aldım ondan bahsedeyim sizlere. Yapmanız gereken, yurt dışında bir akrabanız varsa onun bilgilerini o kısma yazıyorsunuz. Telefon numarası, ev adresi vesaire bütün bilgileri yazdıktan sonra oyun zaten gerekli adrese figürü gönderiyor. Ben akrabama, ablama, akrabalarıma sipariş ettirdim. Figürüm geldi bana gayet sağlıklı bir şekilde, çizik falan da yoktu. Sizler de bu yöntemi kullanarak figürü alabilirsiniz. Bazı ülkelerin isimlerini vermiş, tamam mı? M5 heykelciği yalnızca şu ülkelere veya bölgelere gönderilebilir. Ülkeler orada yazıyor. Ve fark ettiyseniz Türkiye burada yok. Sayılan ülkelerde akrabanız varsa onun adresini verin ve heykelciği elde etmiş olun. Evet arkadaşlar, M5 ile ilgili vereceğim bilgiler bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı, buna benzer bilgilerden erkenden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.